Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sosyal medyadan paylaştığı tümörden ameliyat olup idari iznini yarıda kesen aşılamada görev alan Elazığlı hemşire Eda Meral, bir yıldır koronavirüs nedeniyle göremediği çocuğunu görmek istiyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sosyal medyadan paylaştığı tümörden ameliyat olan Eda Meral hemşire idari iznini yarıda kesip görevine geri döndü. Sosyal medyadan paylaşım yapan Sağlık Bakanı Profesör Doktor Fahrettin Koca, Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi, Eda hemşire tedavisi halen devam eden bir rahatsızlığı olduğu halde görevinin başında. Koronavirüsü de iyi biliyor, bizzat yaşadı. Yaptığı on binlerce aşıyla mücadelemizde yer aldı. Arkadaşlarımızın fedakarlıkları aşı için en anlamlı çağrıdır ifadelerini kullandı. 23 yıldır meslekte aktif çalışan göğüs kalp damar cerrahisi servisi sorumlusu Eda Hemşire işini çok sevdiğini belirtti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı paylaşımdan dolayı duygulandığını ifade etti.
Yani işimi çok seviyorum. Görevimi yapıyorum bütün arkadaşlarım gibi. Hepimiz özveriyle çalışıyoruz. <laughs> Yani duygulandım diyeyim. Teşekkür ediyorum. Yani bizi arkadaşlarımız hepimizi sağlıkçıları düşünmesini istiyoruz. Daha Sağlık Bakanımıza teşekkür ediyorum.
Pankreas başı tümör hastalığından dolayı yakın zamanda ameliyat geçiren Eda Meral, idari iznini yarıda bırakıp görevi başına döndü.
İşimi çok seviyorum. İdari iznimi bile kullanmayıp yarıda kesip geldim. Çok seviyorum yani mesleğimi severek yapıyorum. Bir an önce kurtulalım diye özveriyle hepimiz çalışıyoruz. Tek dileğimiz bir an önce atlatmak bu hastalığı, kurtulmak.
Vatandaşlara aşı olmaları konusunda çağrıda bulunan Eda Hemşire, en büyük isteğinin de bir yıldır görüşemediği oğluna kavuşmak olduğunu söyledi.
Tabii ki kesinlikle aşımızı yaptıralım. Ben bir yıldır çocuğumu göremiyorum Covid nedeniyle. Askeri okulda okuyor. Hani bu aşılama biterse inşallah oğluma kavuşacağım. En çok onu istiyorum. <laughs> O yüzden herkes aşısını yaptırsın.